Merhaba arkadaşlar, Özlem'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin sevdiği kuru fasulye tarifiyle geldim. Hazırsanız yapılışına geçebiliriz. Akşamdan ıslatmış olduğum kuru fasulyem gördüğünüz gibi şişti. Şimdi onun suyunu değiştirip haşlamaya alacağım. Islatmış olduğum suyu süzdüm. Yeniden su doldurdum tencereme. Şimdi ocağımın altını yakıp fasulyelerimi haşlayacağım. Fasulyemiz haşlanırken üzerinde bu şekilde köpükler oluşabilir. Onları kaşık yardımıyla alın. Atalım köpükleri. Evet arkadaşlar, fasulyem haşlandı. Şimdi fasulyemi süzeceğim. Ve yemeğimin yapılışına geçeceğim. Kuru fasulyemin yapımına ilk olarak tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağ dökmekle başlıyorum. Sıvı yağımı döktükten sonra bir adet kuru soğan doğradım. Onu tencereme alıyorum. Güzelce kavuruyorum. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi içerisine bir adet sivri biber doğradım. Onu ilave ediyorum. Güzelce onu da kavuruyorum. Ardından bir adet küçük domatesim var, küp küp doğramış olduğum. Onu ilave ediyorum. Yine güzelce kavuruyorum. Ardından bir yemek kaşığı biber ve domates salçası karışık döküyorum içerisine. Yine güzelce kavuruyorum.
Güzelce karıştırdıktan sonra süzmüş olduğum kuru fasulyemi ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bir beş dakika kadar bu şekilde kavuracağım. Yaklaşık beş dakikadır kavurmuş olduğum fasulyemin üzerine sıcak suyumu ilave ediyorum. Fasulyemin üzerinden çıkacak kadar olması yeterli. Görmüş olduğunuz gibi. Yarım tatlı kaşığı tuzumu ekleyip pişmeye bırakıyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat kadar kısık ateşte pişirdiğimizde mükemmel bir lezzet olacak. Şimdi altını kısıp pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir kısık ateşte pişmeye bıraktığım kuru fasulyem gördüğünüz gibi pişti. Mükemmel görünüyor. Şimdi servis tabağıma alacağım ben. Ben kuru fasulyemi servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.